Kimin var alım yerinden? Daha ne işin var? Buraya niye gelmişsin?
iki bin yirmi bir yılında oluşan afetler nedeniyle Yukarı Ambarlık alım yerinin bir kısmı tahrip oldu. Daha sonra e, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu ihaleyle alım yerinin kalan kısmı da yıkıldı. Dolayısıyla e, yağmurlarda vatandaşın barınacağı yer kalmadı. iki yüz kırk beş iki yüz elli civarında mustahsil olan alım yerimizin e, vatandaşlar mağdur edildi. Henüz alım yerimiz için bir çalışma yapılmadı. Alım yerimizin yapılmasını talep ediyoruz.
Alım yerimizin doğal nedeniyle yıkıldı. Ondan sonra geldi bu yıkılanı. Şey, bir, bir yağım yıkılmıştı. Ondan sonra evini de yıktılar. Şimdi alım yerinin üzerine, arabanın üzerine alım yeri bir alım yaparız. Muhtasıl perişan oluyor. Yağmura, güneşe per, perişan oluyor. Bir duruma
Ya bilindiği üzere iki bin bir yılında Rize'de yaşanan afet neticesinde malum bizim alım yerimizde kısmen tahrip oldu, yıkıldı. Yukarıdan gelen bir sel alım yerimizin yarısını götürdü. Alım yerimizin yarısı sağlamdı. Aslında bizi idare edecekti ama afet ekibinden gelen ekip bu tehlike arz ettiğinden işte bunu da yıkmak zorundayız dediler. Yıktılar. Vatandaş zor durumdadır, mağdur durumdayız. Burada bak aha şimdi kamyon geldi. Şu anda o kamyonun üzerinde bu, bu kadar insan yağmurun altında, güneşin altında mahvoluyor burada. Yani bayağı bir zorluk yaşıyoruz. Bizim akıbetimizin ne olacağını merak ediyoruz. Hani bizim henüz alım yerimizde bir gelişme yoktur. İşi takip ediyoruz. Herhangi bir gelişme yoktur. TOKİ tarafından yapılacağı söyleniyor. TOKİ'de bizim dosyamız yoktur. Diğer alım yerlerinin vardır. Buradan yetkililere sesleniyorum. Bir an önce bu mağduriyetimizin giderilmesini talep ediyoruz. Başka da diyeceğim yoktur. Durum zaten malum. Görüyorsunuz.
Alım yerimizin iki bin yirmi bir yılında selden dolayı yıkıldı. Bir kısmı yıkıldı, bir kısmını da gelip afet yıktılar. Şimdi burada biz çay satmak için araba gelecek, arabanın üzerinde alım yapacağız. Bu nasıl olacak yani? Bunu bu yetkililerin yetkililere sesleniyoruz. Bizim bu durumumuzu görüyorlar. Görmelerini istiyoruz yani bizim alım yeri olmasını istiyoruz biz burada. Yani bu kadar rezillik yani olmaz yani. Bu kadar millet burada sıkıntı çekiyor. Yağmurda, güneşte. Araba gelecek ki alım yapacağız. Yoksa biz alım yapamıyoruz. Burada çok zorluk çekiyoruz. Yetkililere sesleniyoruz. Buradan alım yerimizin olmasını istiyoruz.
Hani bizim araba Yavuz gelmemiş. Koza değil buraya. Bizim, bizim ailede kimse yok.
Daha iyi çağırıyorduk ya. E, araba geliyor devamlı.
Bizi çekmesin ya.
Bir şey olmaz.